Hepinize keyif dolu, neşeli, güzel günler diliyorum. Ben Gönül Sonzamancı. Bu hafta bedenimizle konuşarak onu şifalandırmayı seçelim. Bedenimiz bir hayat arkadaşımız. Çoğu zaman bir evimiz olduğunda kendimizi güvende hissederiz ama insanın mabedi kendi bedenidir. Onu bir hayat arkadaşı olarak görmek gerekir, bir hizmetçi olarak değil. Ve onunla tıpkı küçük bir çocukla şefkat ve anlayışla konuştuğunuz gibi konuşmanız gerekiyor. Onunla dost olmamız gerekiyor, düşman değil. Bugün kendi bedenimizle konuşup bedenden gelen sinyalleri fark etmeye niyet edelim. Meditasyon çalışmalarında genelde beden bize bazı acı, sızı veya iyi hislerle sinyal verir. Ama kendi bedenine yabancıysan şayet bu sinyalleri almakta zorlanırsın. Bugün bedenimize dost olmayı seçelim. Konu başkaları olduğunda gösterdiğimiz şefkat ve anlayışı kendimiz olduğunda neden gösteremiyoruz sizce? Neden başkalarına şefkat ve anlayış doluyken konu kendimiz olduğunda hoyrat davranıyoruz? Bugün başkalarından beklediğimiz o şefkat ve anlayışı kendimize göstermeye niyet edelim ve bedenimizle konuşalım. Eğer hareket halinde değilseniz, araba kullanmıyorsanız lütfen bulunduğunuz yerde beş dakika kendiniz için mola verin. Derin nefes alıp verin. Gözlerinizi kapatın lütfen. Bu içe yönelişinizi kolaylaştıracaktır. Derin nefes alıp verirken içinizdeki küçük çocuk parçaya seslenin. Ve benimle tekrar edin kulağınızın duyacağı şekilde. Seni bu halinle seviyorum. Benimle olduğun için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir nedenle, bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak benim tarafımdan kötüye kullanılmış olduğunu hissettiysen senden tüm kalbimle özür dilerim. Lütfen beni affet. Derin nefes al ver. Şimdi bir küçük beden taraması yap. Ayak tabanlarını hisset. Seni bu dünyaya bağlayan ayak tabanların, ayak bileklerin. Yavaş yavaş dikkatini kaval kemiğine doğru getir ve her bir adıma sevgi ve şükranlarını ilet.
Bu ziyaret bir şükran ziyareti olsun. Diz kapakların, üst bacağın, kalçan, kuyruk sokumun, ince bağırsağın ve kalın bağırsağın. Her bir adımında lütfen şükranlarını ilet. Yumurtalıkların, rahmin, böbreklerin, karaciğerin, pankreasın, safra kesen. Eğer safra kesesi alınmışsa sorun değil, enerjisi hala orada. Şükranlarını ileterek ilerle. Miden, akciğerin ve kalbin. Yavaş yavaş dikkatini omuzlarına ver. Bütün yükleri taşıyan o omuzların, tutunduğun kolların, parmakların hisset. Şükranlarını ilet. Tekrar gel boğazına. Gırtlak, soluk burun, çenen, dişlerin, dilin, damak bölgen, yanakların, kulaklara ver dikkatini. Gözlerin, kaşın, beynin sağ ve sol tarafı ve ön tarafı, kafatasın, saç diplerin, saçların. Eklemek istediğin herhangi bir alan varsa dikkatini oraya ver. Şükranlarını ilet. Hangi bir yerde sıkışma, ağrı sızı hissettiysen o bölgeye verdiğin negatif enerjiden dolayı özür dile ve şükranlarını ilet lütfen. Derin nefes al ver. Her bir ziyaretinin bir sevgi ve şükran ziyareti olmasına da izin ver lütfen. Derin nefes al ver. Şimdi benimle tekrar et, kulağının duyacağı şekilde. Bu zamana kadar bana ev sahipliği yaptığın için sana teşekkür ederim. Nefes alıp verebildiğim, duyabildiğim, görebildiğim, dokunabildiğim, hissedebildiğim, koklayabildiğim tüm duyularım için, sağlıkla güne başlayabildiğim için, atan kalbim, çalışan beynim, idrakım için sana teşekkür ederim. Sana bu zamana kadar çektirmiş olduğum tüm yükler için lütfen beni affet. Senden özür diliyorum. Varlığın için teşekkür ediyorum. Seni seviyorum.
Derin nefes al ver ve lütfen bu ziyareti her gün küçük bir çocuğa sevgi ve şefkat duyar gibi göstermeye devam et. Her gün beş dakika kendi bedenini şifalandırmak için bedeninle konuşmaya ayır. Bedenin en büyük mirasın. Lütfen ona çok iyi bak. Sevgiyle kalın.